Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Bugünkü videomuzda size biraz bu Ausbildung olayından bahsedeceğim. Almanya'daki Ausbildung sistemi nedir? Bundan bahsedeceğim. Bununla ilgili bayağı bir yorum geldi. Hatta yorum yapan arkadaşlar bir de üstüne neredeyse bir yıl sonra bir daha yorum yapmışlar ve ben de söz vermiştim. Tabii ki de sözümü tuttum ve size Ausbildung ile ilgili şöyle kısa bir video çekmek istedim. Peki neden ben bunu bu kadar erteledim onu da söyleyeyim. Çünkü ben Ausbildung sistemine, gönüllü projelerine hakim olduğum kadar hakim değilim. Çünkü Ausbildung yapmadım ve şu anda da Ausbildung yapmayı düşünmüyorum. Ancak dediğim gibi sizleri kırmadım. Araştırmalarımı yaptım. Olabildiğince en sade şekilde sizlere bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Eğer bu konuyu merak ediyorum ve daha da detaylı bilgilerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek aşağıda yorum kısmında bunu dile getirerek beni bu konuda bilgilendirirsiniz. Ben de tabii ki o zaman görüşmeler de sağlarım. Diğer destekleyen kuruluşlarla yaptığım röportajlar gibi işte bununla ilgilenen kuruluşları bulurum, Ausbildung yapan kişilerle iletişime geçerim ve bu sayede sizlere bu konuda yine bilgilendirici güzel videolar hazırlarım. Yeri gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Hiçbir kuruluşla, dernekle, STK ile falan bir birlikteliğim, ortaklığım vesaire yok. Böyle bir durum olursa zaten bunu videoda muhakkak size dile getiririm. Buradaki amacım tamamen size doğru bilgileri sunabilmek. Mesela gönüllü olmak için destekleyen kuruluşa ihtiyacımız var. İstiyorum ki o destekleyen kuruluşlardan bir temsilciyi görün. Nasıllar? İşte orada size bir izlenim yaratsın istiyorum. Bu sebeple bu videoları çekiyorum. Yine giden arkadaşlar var daha önceden gönüllü olan vesaire. Bunların amacı tamamen sizleri bilgilendirmek. Hiçbirisiyle bir birlikteliğim, ortaklığım yok. Bunu da bu vesileyle tekrardan söylemiş olayım. Gelelim Ausbildung meselesine. Ausbildung Almanya'da yapılan bir nevi meslek eğitimi gibi düşünebilirsiniz ve bu eğitimi uzmanlaşmak istediğiniz alanda 3 yıl boyunca alıyorsunuz. Ve bunun sonrasında da eğer ki başarılı olursanız size bir sertifika, belge, bir şeyler veriyorlar. Ve bunun sayesinde o alanda işte uzmanlaşmış oluyorsunuz. Sertifika sahibi, belge sahibi olmuş oluyorsunuz. Bir nevi usta olmuş oluyorsunuz. Ausbildung'un da iki tane şekli var. Bir tanesi direkt teorik olan, sadece işte okula gidip teorik bilgileri aldığınız, işte gerekirse staj yaptığınız. Bir diğeri de hem eğitim alıp, teorik eğitim alıp hem de bir yandan o eğitimi aldığınız alanla ilgili çalıştığınız bir seçenek. Bu iki seçenekten en çok tercih edileni çalışılan Ausbildung sistemi. Bunun da sebebi çalışırken aynı zamanda para kazanıyor olmamız. Para deyince hemen <laughs> tebessüm etmeye başlıyoruz. Bu da tabii şöyle anlaşılmasın, hani çok yüksek müthiş paralar kazanmıyoruz. Neticede orada öğrenci gibi düşünün kendinizi. Tabii ki kötü de çok çok kötü değildir herhalde, bilmiyorum. Ama böyle çok da yüksek meblağlar beklemeyin. Bunu da şimdiden size dile getirmiş olayım. Peki hangi alanda Ausbildung yapma şansımız var? Bu da çok geniş.
Hemşirelikten tutun da marangozluğa, hasta bakıcılığından yazılımcılığa, hatta ve hatta daha sonra söyleyeceğim ama şimdiden aklıma gelmişken söyleyeyim. Haribo'da bile, yani Haribocu <laughs> olmak, Haribocu olmak olmaz ama hani Haribo'da bile Ausbildung yapabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Ausbildung yapmak için bir yaş sınırlaması yok. Dilediğiniz yaşta Ausbildung yapabilirsiniz. Bunu özellikle üst yaş sınırı açısından söyledim. Alt yaş sınırı olabilir. Belki işte 17 yaşından ya da 18 yaşından itibaren Ausbildung'a başvurma ihtimaliniz olabilir. Ama herhangi bir üst yaş belirtmemişler. Belki Ausbildung aramalarına girdiğinizde özel olarak ilana çıkan kişiler bir üst yaş belirlemiş olabilirler. Ancak resmi açıdan Ausbildung yapmak için üst yaş sınırlaması yok. Bunu da söylemiş olayım. Bir para vermemiz gerekiyor mu? Bir ücret ödememiz gerekiyor mu? Yine devlet kurumlarındaki Ausbildung'larda orada eğitim göreceksiniz. Bir ücretin olmadığı genelde benim gördüğüm. Belki cüzi bir şeyler ödemeniz gerekebilir. Ama aynı zamanda özel okul mantığı gibi düşünün. Özel kurumlarda da Ausbildung yapma ihtimaliniz var. Böyle bir şansınız da var. Fakat böyle bir şey olursa tabii ki de o parayı ödememiz gerekiyor. Böyle bir durumda para isteniyor. Bu net bir bilgi çünkü bir yakınım özel bir kurumda Ausbildung yapıyor ve parasını da veriyor. Bunu da net bir bilgi olarak sizinle paylaşmış olayım. Ausbildung'a başvurmak için, araştırma yapmak için Almanya'da olmanıza, Alman vatandaşı olmanıza ya da Almanya'da yaşamanıza gerek yok. Türkiye'deyken de bu girişimlere başlayabilirsiniz. Almanya'da olmak tabii ki de bir avantaj olacaktır ama Türkiye'de yaşayanlar da orada olmalıyım diye düşünmesin. Araştırmalarını Türkiye'den de yürütüp girişimde bulunabilirler. Ve yine tabii ki de herkesin en çok merak ettiği şey dil. Dil seviyesi nasıl olmalı? ESC videolarından buraya gelenler için üzülerek söyleyeceğim ki gönüllü projelerinde olduğu gibi hiçbir yabancı dil şartı olmadan buraya kabul edilme şansınız maalesef yok. Bu arada gönüllülük nedir diye soran arkadaşlar olursa da kanalımı inceleyin. Bir yıla kadar Avrupa'da hiç yabancı dil şartı olmadan, hiç para ödemeden nasıl yaşayabilirsiniz gönüllü bir şekilde? Bunun videolarını da kanalımda kolaylıkla bulabilirsiniz. Ama Ausbildung için maalesef ve tabii ki haklı olarak, doğal olarak, çünkü orada eğitim alacaksınız, staj yapacaksınız, çalışacaksınız. Sıfır bir dille olma mümkünatı bunun yok. Yani araştırmalarımda A2'yi de gördüm, B1'i B2'yi de gördüm. Ama bir şey söylemek gerekirse ortalama B1, B2 bunun bence oluru diyebiliriz. Bu tabii ki de başvurduğunuz Ausbildung'da da eminim hani özel gereksinimler vesaire yazacaktır. Burada da dille ilgili bilgi verecektir ama hiç dil bilmeden Ausbildung yapabilme şansımız ne yazık ki yok. Eğer yapan varsa benimle lütfen iletişime geçsin. Buradan yine Ausbildung yapmak isteyen herkese de bu vesileyle yardımcı olmuş olalım. Peki Ausbildung yapmak için nereye başvurmamız lazım? Nereden biz bunları bulacağız?
Bu da yine gönüllü projeleri kadar kolay değil. Çünkü mesela gönüllü projelerinde bir tane sitemiz var. O siteye kayıt oluyoruz, profilimizi dolduruyoruz, CV'mizi yüklüyoruz ve yine aynı siteden resmi kanallardan projeleri araştırmaya başlıyoruz. Ancak Ausbildung için özel kuruluşlar da bunu yapabilir. Farklı bir sürü linkler var. Bu linklerden de yapabilirsiniz. Ben bu konu hakkında elde ettiğim tüm linkleri bu videonun açıklama kısmına yazacağım. Aynı zamanda sadece Ausbildung başvuruları için değil, çok da güzel birkaç tane site buldum. Ausbildung hakkında detaylı anlatım yapan, nasıl bir yol izlemeniz lazım, nereden başvurmamız gerekiyor vesaire. Bununla ilgili linkleri yine orada da bulabilirsiniz ama ben açıklama kısmını elde ettiğim linkleri ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Yani burada gerçekten araştırmacı ruhunuz çok ön planda olacak. Çünkü tek bir kanal ve o kanal üzerinden ilerleyen bir sistem Ausbildung'da yok. Videonun başında dediğim gibi Haribo'da bile var ya. <laughs> Haribo'da Ausbildung yapınca sanki sürekli o şekerlemeleri yiyeceğiz gibi geliyor ama en azından bana öyle geldi. Fakat öyle bir durum yoktur. Belki de bambaşka bir şeydir Haribo'da Ausbildung yapmak. Yani gerçekten araştırmak çok önemli. Konuyu toparlayacak olursak her şeyden önce Ausbildung yapmak için dil bilmenin şart olduğunu bilelim. Eğer ki buna ihtiyacınız varsa bu video bittikten sonra hemen dille ilgili girişime başlayalım. Çünkü genelde insanlarda şöyle bir durum yaşanıyor. Bu bende de yaşanmıştı. Hayal kurmak, strateji yapmak çok böyle keyifli oluyor. Bazen o kadar keyifli oluyor ki bir girişimde bulunamıyoruz. Ya da işte bir şeyler olsun, birkaç böyle bir adım atalım. O zaman ben onun için işte dille ilgili çalışmalara başlayayım diye düşünüyorsunuz ama oradan gelecek bir adım yerine kendiniz için yine o adımı siz atın. Bu eminim ki güzellikleri de beraberinde getirecektir. O yüzden böyle bir niyetiniz varsa dil çok önemli ve hiç beklemeden dille ilgili çalışmalara başlayın. Bir de sabırlı olmak, bu konuda araştırma yapmak çok çok önemli. Eminim YouTube mecrasında da çok güzel Ausbildung'la ilgili paylaşımlarda bulunan arkadaşlar vardır. Onları da inceleyin, internette araştırmalar yapın. Her zaman bilgilerin güvenirliğini ve güncelliğini kontrol etmeyi de ihmal etmeyin. Dediğim gibi bu konu hakkında da böyle videoların gelmesini istiyorsanız, detaylı bilgilerin gelmesini istiyorsanız yorum kısmında bana belirtin. Ben de onunla ilgili girişimlerimi gerçekleştireyim. Videonun da sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip kanalda abone olmayı ihmal etmeyin. Böylelikle ben de daha motive olmuş oluyorum. Sizlerden gelen yazılar, beğeniler inanın beni gerçekten çok mutlu ediyor. Instagram'dan da yeni videoların duyurusunu yapıyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın, çok iyi bakın. Hoşça kalın.